Hocam girizgahı yaptım. Siz de her hafta zaten yazılarınızda bunu kaleme alıyorsunuz. Bize önden önden gösteriyorsunuz. Şeytanın gör dediğini aslında. Ki bugünkü başlığımız da sizin aslında köşe yazılarınızdan bir tanesi. Nedir o? Yatırımcı, en büyük yatırımcı nakitte diyorsunuz ki önceden de uyarıyordunuz zaten bizi dikkatli olmamız gerektiğiyle ilgili. Ben özetimi geçtim. Hızla başlayalım istiyorum sizin de çok fazla vaktinizi almadan. Hocam ABD resesyonda mı değil mi?
Resesyonda değil. Yani teknik olarak bir ekonominin resesyona girmesi için iki çeyrek üst üste negatif büyüme sahip olması gerekiyor. Amerikan ekonomisi zaten 2024'te iyi bir performans gösterdi. İlk çeyrek için, bu 2025 ilk çeyreği için soru işaretleri var. Yani Atlanta Fed'in büyüme öngörüsüne baktığınız zaman piyasanın yakından takip ettiği göstergelerden birisi o. Orada negatif büyüme gösteriyor ilk çeyrek için ama tabii ilk çeyreğin bitmesine daha var. Yani Mart ayının verileri de girecek. Oradan yukarı yönlü güncellemeler de olabilir. Yani iki çeyrek üst üste olması gerekiyor ki resesyon olsun. Şu an öyle bir resesyon yok ama resesyon tehlikesi var. Onun fiyatlaması yapılıyor biraz aslında. Siz bir girişi yaptınız, Amerikan hisselerinden bahsettiniz yani. Aslında fiyatlama onun fiyatlaması ki şöyle söyleyeyim. Mesela dün New York Fed'in enflasyon beklentileri yayınlandı. Aylık olarak yayınlıyor New York Fed ki New York Fed, Fed'in para operasyonlarını gerçekleştiren Fed'dir. Yani mesela Minnesota Fed var, işte ne bileyim Chicago Fed var, Boston Fed var. Mesela oranın başkanları rotasyonda bir yıl oy verme hakkına sahip olurlar. Bir yıl olmazlar ama New York Fed başkanı her daim oy verme hakkına sahiptir.
Evet.
Bütün para operasyonlarını, açık piyasa işlemlerini, repodur, ters repodur New York Fed yapar. Ve onun için onun yayınladığı veriler de çok dikkatli takip ediliyor, izleniyor. Bir yıllık enflasyon tahmini %3'ten %3,1'e yükseldi. Tamam yani 0,1'lik bir oynama var, yükseliş var ama düşmüyor, yüksek yani ki biz bir kez daha hatırlatalım yani Fed'in zaten enflasyon hedefi %2. %3,1 yüksek tabii ki, çok yüksek. Şimdi buna rağmen diğer taraftan bakalım. Mesela işte Morgan Stanley olsun, Goldman Sachs olsun yine dün ve önceki gün büyüme tahminlerini güncellediler. Örneğin Goldman Sachs 2025 için Amerikan ekonomisi için büyüme tahminini %2,4'ten %1,4'e düşürdü. Bütün yıl için. Aynı şekilde Citi, Morgan Stanley bunlar da aşağı yönlü revize ettiler. Bu işi şeye geliyor aslında. Yine ben birkaç hafta önce bir yazı yazmıştım. Yani stagflasyonu daha çok konuşacağız. İşte stagflasyon, ekonomik aktivitede yavaşlık, durgunluk ve yüksek enflasyon. İşte yavaş yavaş zaten kurumlar da gelen veriler de, öngörüler de, tahminler de benim bu görüşümü desteklemeye başladı. Yani yatırım bankaları da yavaş yavaş büyüme tahminlerini kırpmaya başladılar. Aşağı yönlü revize etmeye başladılar. Enflasyon tahminleri de öngörüleri zaten yüksek. Dediğim gibi ama New York Fed'e bakın. Ama Michigan Üniversitesi'nin yayınladığı enflasyon beklentisine bakın. O zaten çok yüksek. O nedenle yani piyasada biraz bunu fiyatlıyor Süheyla Hanım aslında. Şimdi mesela şu var. Biz neyi biliyoruz yani kağıt üzerinde? Eğer enflasyon yüksekse faiz yüksek kalır deriz. Ama bir bakıyorsunuz şimdi gelecek hafta FED toplantısı var. Bir faiz indirimi beklenmiyor. Ama dün vadeli işlem piyasalarına baktığınız zaman Haziran'da, Temmuz'da ve Ekim'de 3 faiz indirimi bekleniyor. Piyasa fiyatlaması bu. Düşünün yani enflasyon beklentileri yüksek olmasına rağmen piyasa resesyon konusunda o kadar endişeli ki 3 faiz indirimi fiyatlanıyor Fed'de. Yani orada bir şey var. Onun için yani ki geçen hafta Fed Guvernörü Waller da aslında hiç enflasyona falan atıf yapmadı bir konuşmasında. Ekonomik verilerdeki kötüleşmeye vurgu yaptı Waller. Önemli bir isimdir. Yani o bölgesel Fed başkanı da değil yani. O nedenle Waller ekonomik verilerdeki zayıflığa vurgu yaptı. Belli ki yani Fed üyeleri de önümüzdeki günlerde bunu çok sık duyacağız. Ekonomik aktivitedeki yavaşlamadan rahatsızlar.